Son dönemde ChatGPT isimli bir yapay zeka uygulaması oldukça popüler hale geldi. Sorduğunuz sorulara cevap alabildiğiniz, sizlere şiirler yazabilen, sizinle her konuda sohbet edebilen bu uygulama herkesi heyecanlandırdı ki buna ben de dahilim. Uygulamaya farklı sorular sormak, onu zorlamaya çalışmak oldukça eğlenceli. Benim düşündüğüm nokta ise şu oldu. ChatGPT bir YouTube içeriği hazırlayabilir mi? Cevabını bu videoda detaylarıyla göreceksiniz. Adım adım süreci anlattım. Bu keyifli videoya geçmeden 1000 abone hedefime destek olursanız çok mutlu olurum. Nitekim üye olmak bedava, destek olmak paha biçilemez. Şimdiden de destek olan herkese teşekkür ediyorum. Öyleyse ne duruyoruz? Hadi gelin başlayalım. Normalde benim bir içerik hazırlarken izlediğim yol kısaca şöyle oluyor. Araştırmak istediğim konuyu belirliyorum. Konunun içerisindeki ilgimi çeken daha özel alanı belirliyorum. Bu alanla ilgili araştırma yapıyorum. Yaptığım araştırmalar neticesinde bir taslak oluşturuyorum. Taslağımı düzenliyorum, içeriği yazıyorum. Sonrasında da çekim, kurgu derken hazır hale getiriyorum. Peki bu kadar adımı ChatGPT ile nasıl daha kolay ve eğlenceli hale getirebiliriz? Öncelikle bir konu belirledim. Dedim ki ChatGPT bana Nikola Tesla hakkında bir YouTube içeriği hazırlasın. Ki bir önceki paylaştığım videoyu ChatGPT hazırlamıştı. Ki o videoda da bahsettiğim sürpriz de aslında buydu. Peki sürece nasıl başladım? Bu noktada ChatGPT'ye sormanız gereken ilk soru şöyle. Nikola Tesla hakkında bir YouTube içeriği oluşturmak istiyorum. Bana başlıklar konusunda yardımcı olur musun? ChatGPT isteğimizi değerlendirip yazmaya başlıyor. Bir yandan ChatGPT'nin neler yazdığını görüyorsunuz, keyifle neler yazdığını izliyorsunuz. Burada size bir tüyo vereyim. Asla direkt bana YouTube içeriği yaz ya da bana şu kadar kelimeden oluşan bir metin yaz demeyin. Hem hata alırsınız hem de istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Gördüğünüz üzere bize 4 tane güzel başlık önerdi.
Bunlar Nikola Tesla'nın kim olduğu ve ne yaptığı, Tesla'nın önemli keşifleri, Tesla'nın ruh hali ve yaşam öyküsü ve son olarak da Nikola Tesla ve modern teknolojinin ilişkisi. Bu başlıkları alma nedenimiz ChatGPT'nin aslında cevap verebileceği ve kendinde bulunan konulara yönelik bir cevap vermesini sağlamak. Bir diğer detaysa bize bir video akışı hazırlamasını sağlamak. Şimdi bu süreci tamamlayıp sonraki adıma geçebiliriz. İçeriği zenginleştirmek adına sonraki adımda bu başlıkları soru haline getirerek ChatGPT'ye tek tek soracaksınız. Ki bir diğer tüyo olarak bazı sorulara eklemeler ve daha iyi hale getirmeniz yine sizin yararınıza olacak. Ben de adımları takip ederek ilk olarak Nikola Tesla'nın kim olduğunu ve ne yaptığını soruyorum. Bu noktada daha kapsamlı ve tatmin edici bir cevap için sonuna mutlaka bu konuda bir kompozisyon ya da metin yazar mısın eklemeyi unutmayın. Bakalım ChatGPT neler demiş. Gördüğünüz üzere güzel bir girizgah yaptı. Detaylı analizler sundu. Bu metinleri de kopyalayıp Word dosyama aktarıyorum. Geçiyoruz ikinci soruya. Bu sefer Tesla'nın en önemli icatlarını soruyorum ChatGPT'ye. Ve özellikle maddeleştirmesini de istiyorum ki içerik daha da bilgilendirici hale gelsin. Gördüğünüz üzere yine bir giriş yapıyor. Sonra da madde halinde istediğim sıralamayı yapıyor. Ayrıca bu keşiflerin alanlarını da bana sunuyor ki içeriğimin daha zengin hale gelmesini sağlıyorum.
Geçiyoruz bir diğer soruya. Burada da Nikola Tesla'nın ruh halini ve yaşam öyküsünü soruyorum. Tabii ki az önce de dediğim gibi bazı soruları daha da zenginleştirmek adına eklemeler yapıyorum ve ChatGPT gördüğünüz üzere 1856 yılında başlayan Tesla'nın hayatını bana anlatmaya başlıyor. Dikkatinizi çekmiş olabilir. Bazı cevaplarda benzer noktaları vurguluyor, aynı cümleleri kullanıyor ama buna takılmayın çünkü her şey bittikten sonra zaten metne eklemeler yapacaksınız.
Sonrasında geçiyoruz Tesla ve modern teknolojinin ilişkisine. Burada da bizlere gayet detaylı bir cevap sunuyor ChatGPT. Hatta videoyu kapamak için sonucu da ekliyor. Şimdi sorularımızı sorduk ki dilersek bunları artırabiliriz. Örneğin Edison ile ilişkisi, vefatı, özel hayatı gibi. Bakın aldığımız cevaplardan oluşan taslak metin nasıl olmuş? Gördüğünüz üzere ortalama 3,5 sayfalık bir içeriğimiz var. Bu içeriğin başına ve sonuna ek olarak sizler de birkaç cümle ekliyor olacaksınız. Bunu da düşünürsek 4 sayfalık bir içeriğiniz olacak. Şimdi gelin ChatGPT ile içerik hazırlamanın 5 artı 5 eksi yönüne de bakalım. Öncelikle artı yönlerine bakacak olursak ChatGPT size dilediğiniz konuda bir YouTube içeriği şablonu sunuyor. Bir editör gibi başlıklarınızı belirliyor. İkinci artı yön, zaman. 3-4 dakika içerisinde 10-15 dakikalık bir içerik metni oluşturmanıza olanak sağlıyor. Üçüncü artı yön, Türkçe kullanımının olması. Bu konuda oldukça düzgün bir Türkçe ile size cevaplar veriyor.
İngilizce kullanırsanız daha da harika sonuçlar alacaksınız. Onu da eklemiş olayım. Fakat Türkçe'de istediğinizde doyurucu cevaplar alabiliyorsunuz. Tabii ki doğru soruları sorarsanız. Dördüncü artı nokta farklı açılardan bakabilmesi. Şöyle ki her zaman aynı soruya aynı cevabı vermiyor. Ya da cevabı beğenmezseniz farklı bir cevap daha yazabiliyor. Burada da refresh yaparak oradaki butona tıklayarak tekrar bir cevap alabilirsiniz. Beşinci artı noktaya geçelim, detaylar. Sorularınızın içeriği ne kadar detaylıysa ve güzelse cevaplar da o kadar tatmin edici oluyor. Artılardan sonra eksi noktalara geçelim. İlk olarak kendim de akademik sürecin içerisinde olan biri olarak bilgilerin doğruluğuna, güvenilirliğine çok önem veriyorum ki ChatGPT'de uyarıyor. Oluşturduğunuz içeriklerdeki bilgileri, tarihleri, örnekleri teyit etmelisiniz. Direkt olarak içeriklerinizde kullanmamalısınız. İkinci eksik nokta ise şu. Bazı sorularda sık sık tekrara düşebiliyor ve yetersiz kalabiliyor. Bu noktada soruları güzelce planlamalısınız. Daha güzel sorular yazmalısınız. Üçüncü eksi nokta, sistemde ara sıra hata veren bir sorun var ve metni yazarken birden tüm metin gidebiliyor. Tekrar baştan yapmanız, baştan yazmanız, baştan başlamanız gerekebiliyor. Bu sorunu yaşayan olursa da şunu önerebilirim. Geç saatlerde sistem daha az yoğunken ya da daha kısa cevaplar alacağınız sorulara sorarak ilerleyebilirsiniz. Dördüncü eksi noktaya geçelim. Yapaylık hissi. Her ne kadar size bir içerik sunsa da kaliteli bir video oluşturmak istiyorsanız başvurmanız gereken kaynak ChatGPT olmamalı. Belki başlangıç noktası için destek alabilirsiniz. Buna bir şey diyemem. Fakat sizin dokunuşunuz olmayan bir içerik o yapaylığı sonuna kadar hissettirecektir. Beşinci eksi nokta ise intihal. Yani bir kişinin eserinde başka kişilerin ifade, buluş ve düşüncelerini kaynak göstermeksizin kendine aitmiş gibi kullanılması. Şöyle ki ChatGPT'nin verileri nereden aldığını bilmiyoruz. O nedenle bir yerden başka birinin emeğini çalıyor olabilirsiniz. Bu hususta da dikkatli olmanızı öneririm. Ben ChatGPT'nin artı olarak gördüğüm noktalarından bazılarını kullanmayı düşünüyorum. Nitekim bana editörlük yapacak ücretsiz bir asistan ChatGPT. Bana yol haritamı çıkartması yeterli. Başlıklarla ilgili araştırma yapmak bana daha çok keyif veren bir şey. Sizler de bu şekilde farklı içerikler oluşturabilirsiniz ya da ChatGPT'yi farklı alanlarda değerlendirebilirsiniz. Bugün sizlere örnek konu üzerinden ChatGPT ile nasıl YouTube içeriği oluşturabileceğinizi gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.